Merhaba arkadaşlar. Elif Sinem'den önce bakın ben buraya Elif Sinem'le oyun oynamak için çok güzel oyuncaklar hazırladım. Şimdi Barbie setlerinden burada güzel bir evcilik alanı ayarlayacağız. Burada klozetimiz var. Bunu da eklemek istedim. Neden bilmiyorum ama bunu aldık ama oynayalım yani. Hiç boşa gitmesin değil mi? İsraf olmasın. Oynayalım, vakit geçirelim malum. Şimdi bu şeyimiz arkadaşlar, lavabomuz. Burada dolabı var. Bunların üzerine aksesuarlarımızı yerleştireceğiz. Böyle doğal orman e, alanında bir pastane yapacağız. Elif Sinem'le onu oynayacağız. Orman alanına da buraya hayvanlarını yerleştirelim. Sonra bu koltukta otursun, pastasını yesin. Burada bunu önceden dizdim arkadaşlar. Tek elimle yapamayacağım için. Burada ekstra alışveriş standı. Bu da pastacı, pasta Barbie, e, pastacı Barbie'mizin pastane standı. Şimdi şuraya pastane sahibinin koltuğunu koyalım. Şunu şuraya takacağız. Bunu takmayı unutmuşum. Bunu buraya takalım. Tek elimle yapabileceğim mi? Yaptım. Süper. Şimdi bir tane de böyle sevimli bir unicornumuz var. Dekor olsun diye bunu da buraya getirdim. Şimdi pastayı yapacağı hamurlarını buraya koyuyorum. Beyaz hamur bu, böyle içi renkli hamur aslında. Beyazın içinde böyle renkli renkli benekler var. Bir tane de pembe hamur. Tamam. Şuraya bir tane halı serelim. Halısını da serdik. Şöyle dekore edelim değil mi? Ee, şimdi bu tuvaletin malzemelerini hazırlayayım. Şu sabunluğu, sabunluğunu buraya takıyorum. Sabunu da içine koyalım. Sonra burada bir tane balina şeklinde bir bardağımız var. Bu bardağın içine de diş fırçasını, bir de bu küçük diş macununu koyalım. İşte bu. Bir tane de sıvı el sabunu koyalım. Hazır. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu tamamdır. Şimdi önüne bunun paspasını serelim. Kapağını kapatalım. Buraya paspasını serelim. Şimdi pastanenin lavabosunun dekorasyonu hazır. Bura tamam. Şimdi doğal alan hayvanlar olsun. Bunlar dekor hayvan olsun. Pastanenin dekoru bu şekilmiş. Şuraya bir tane ceylan koyalım. Şimdi şu ayıcığımızı alalım. Bunu da şuraya koyalım. Ağacın başına çıkmış bir tane daha ayıcığımız var. Bu da açık renk. Bunu da şöyle köprüye koysak ne olur ki? Şöyle koyalım. Burada bir tane tavşanımız var. Tavşanımızın yeri de şu lavaboyu çekelim, elime değiyor çünkü. Şimdi arkadaşlar tavşanı da şuraya koyalım. Güzel oldu. Sonra burada kuşlarımız var. Şu bir kuş. Bir de bunun tabii ki eşi var. Bu da iki kuş.
Bunu da koyduk. Aa, lavabonun şeyini unutmuşum. Burada ıslak mendili vardı. Bunu da takalım. Sonra burada sincabımız var. Sincabın yeri de burası, ağaçların arası. Şey, aa, ağacın dallarının arası pardon. Bunu buraya koymak da tek elle, sol elimle bir zor ki. Düştü. Devrildi. Aa, düştü bir daha. Sol elimle yapamıyorum. Elif olsaydı bana yardım ederdi. Elif gelince onu düzeltir. Şimdi bir tane de böyle tilkimiz var. Onun yeri de bu mağara. Şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Lavabomuzu tekrar koyalım yerine. Halısı düşmüş. Onu da tekrar serelim. Bu böyle. Tamam. Şimdi şu şekil. Şimdi bunu halledelim. Elif Sinem gelmeden. Bu pastayı burada bastırarak şekil vermek için. Bunu nereye takıyoruz? Şuraya takalım. Sonra bir tane böyle krem şanti torbamız var. Bunu da şöyle takalım. Ay, sol elle ne zor oluyor ya. Tamam. Sonra bir tane de böyle spatulamız var. Bunu da buraya takalım. Sonra pasta süslerimiz var. Bakın buradaki gökkuşağı gibi. Yani pastanenin konseptiyle uyumlu süsler. Sonra yine pastanenin konseptiyle uyumlu ayıcık. Sonra da böyle bir konfeti şeklinde. Doğum günleri için. Bu da tamam. Bu da ayıcık. Bu da şey için, alışveriş bölümü için. Bunu da buraya koyalım. Burada bir tane de gözlüğümüz var. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şöyle süs olsun. Bir de adisyon sipariş için. Bunu da buraya koyalım. İşte bu. Şimdi Elif Sinem'i çağıralım. Barbie'siyle birlikte gelsin. Bizimle bir oyun oynasın bakalım.
Anne geldim, ne oldu ki?
Elif Sinem, Barbie'lerinle birlikte bak oyun alanı hazırladım.
Çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Anne bak, bu şimdi pastacı, bu da müşteri.
Bu müşteri mi? Ver ben müşteri olayım o zaman.
Hayır, sen pastacı.
Pastacı kürküyle pasta mı yapacak? Anneciğim bu daha uyumluydu sanki. Ya da o ceketini çıkarsın, işinin başına geçsin o zaman, olur mu?
Hayır anne, elindeki pastacı, benimki müş- müşteri.
Ha tamam, bu pastacı. Tamam, pastanemizin sahibi bu arkadaşlar. Pek de süslüymüş, gözleri makyajlı makyajlı. Bakar mısınız? Netleşmedi ama. Bunu oturtalım mı şuraya?
Oo hayır, müşteri oldu.
Yok yok, onun yeri şuraya. Şuraya oturtacağız bunu. İşte bu. Pasta hazırlayalım mı bir tane?
Şunu açayım mı?
Saçını açıyor şimdi Elif Sinem, süslenip gelecek değil mi Elif? Dur açamadım.
Elif Sinem bebeği hazır.
Şeyle gelmiş bu ormana gideceği için.
Orman konsepti bu. Böyle böyle dekore edilmiş pastane. Buradan fotoğraf çekinecek, güzel olur değil mi?
Ama yine
Kim çekecek fotoğrafını?
kendisi.
Selfie mi yapacak?
Hı hı.
İyi, hadi başlayalım o zaman oynamaya.
Bir dakika şunu şöyle.
Bu buraya yemek yemeye gelmemiş mi? Fotoğraf çekmeye mi gelmiş? Ben o kadar hazırlık yaptım.
Tamam, bu gelmiş şimdi.
Hoş geldiniz.
Ay dur bir dakika. Ay canım çok acıktı. Korkuyorum belki üşürüm diye aldım yine de yanıma. Ay şurada pastaneci varmış. Gideyim de yemek yiyeyim bari.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, ne istersiniz? Çok güzel pastalarımız var. Hemen taze yapacağım. İster misiniz?
Ben bir tane çilekli alırsam çok sevinirim.
Tamam. Şöyle buyurun. Hadi Elif Sinem. Pastacı pastamızı hazırlasın. Ona da şöyle güzel konseptimize uygun bir süsleme yapalım, tamam mı? Elif Sinem şöyle çilekli pembe bir pasta yapacak şimdi. Yapsın gelsin bakalım.
Anne.
Ay bu pastaneye bayıldım. Çok güzelmiş. Kürkümü de yanıma koydum. Kocaman oturma alanı da var. Yalnız şu unicorn'a bayıldım. Bakar mısınız güzelliğine? Oo, orman konsepti, sevimli hayvanlar harika görünüyor. İçeride pasta.
Hazırladım.
Aa, ne çabuk hazırladınız.
Ben birazcık hızlıyım. Bir de makinemiz elektrikli. Ee, hangi sarı mı istersiniz? Pembe mi?
Ben pembeyi çok severim.
O zaman pembe. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Şimdi süslemesini yapıyor Elif Sinem. Yapsın bakalım. Gördüğünüz gibi şekil verdi. Çok güzel. Şimdi üstüne süsler takacak. Elif Sinem göremiyoruz ne yaptığını. Sürpriz mi olsun?
Hı hı. Dur yere düştü de bir tanesi, bir şey olmaz.
Aa, pastam nerede kaldı? Çok heyecanlıyım. Aa, çok güzel. Gökkuşağı öne gelsin, konfeti arkaya gelsin.
Bir tane arkadaşı bu, buna e, geleceğini söylemiş. Doğum günü olduğunu biliyormuş. Buna söylemiş. Sonra iyi ki doğdun yapmış. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdum Barbie.
Beşi, iyi ki doğdun Barbie.
Ya, aa, benim doğum günümdü bugün. Nasıl olur ya, unutmadınız. Siz nereden biliyorsunuz?
Arkadaşınız Elif dedi.
Ya çok teşekkür ederim. İyi ki gelmişim buraya.
Anne şimdi sen bunu konuştur.
Pastam da bu arada harika. Çok güzel olmuşum.
Hı.
Hepsini yesin. Hadi bakalım.
Tuvalet nerede? Altıma yapacağım mı?
<laughs> Tuvaletimiz hemen sol tarafta. Gel bakalım.
Tamam.
Senin sağ tarafın tabii ki. Şimdi Elif Sinem.
<coughs> Affedersiniz. Bak tuvaletini yaptı, içine attı, sifonu çekti, kapattı. Şimdi ellerini yıkayacak. Bak böyle tatlıdan dişleriniz çürümesin diye pastacı, pastane sahibi oraya diş macunu fırça bile koymuş. Her gelen müşteriden sonra o fırçayı değiştiriyormuş, biliyor musun?
Hmm. Kullanabilir miyim diş macunu?
Evet, yeni değiştirdim. <coughs>
Şimdi.
Evet, kullanabilirsiniz. Fırçayı yeni değiştirdim.
Şimdi. <coughs> Diş macunu da bitmek üzere, çok az kalmış.
Diş macunu bitmek üzereydi. Eğer yoksa yenisini getirebilirim.
Yok yok kalmayın. Tamam. Ee, şurada fön makinesi falan. Şunu hani siz götürüyorsunuz, çöpe atıyorsunuz ya, ben eve götürebilir miyim?
Aa, harika fikir. Tabii ki götürebilirsiniz.
Tamam. Ee, siz bunu alın, ben eve giderken alırım.
Tamam, ben bunu kutusuna koyar size veririm. Hadi buyurun geçin.
Ee, dur. Aa, saç taramış. Saçınızı taramak için tarak var mı?
Evet buyurun, tarağımız da var. Biz her şeyi düşündük. Saçlarınız da çok güzel bu arada.
Her zaman uzatıyorum. Çocukluğumdan beri kesmiyorum saçımı.
Sizin saç, benim saçlarım da seninki gibi upuzun bak.
Ama birazcık kestirmişsin.
Yok yok, tepeden topladığım için böyle. Açınca seninki kadar oluyor. Ta burasına geliyor. Oh, ne güzel dümdüz oldu.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Şimdi ben oturayım. Size bir şey diyebilir miyim?
Söyleyin tabii, buyurun.
Bunu size hediye etmek istiyorum.
Ya çok teşekkür ederim. Ay bana olur mu ki bu? Hadi bir tane deneyelim de gelelim. Bakın nasıl olmuş.
<laughs> Ay yere düştüm.
Ne oldu? İyi misiniz?
Elim
Ne oldu elinize?
kanıyor.
Aa, ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Hastaneye lazım. Herhalde kolum kırıldı, çok ağrıyor.
Evet arkadaşlar, yeni bölümde Barbie'miz kolu kırıldı. Gördüğünüz gibi kanıyor. Doktora gidecek, doktor macerası da. Bir sonraki gün videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.